İstifası geliyordu arka arkaya. Şimdi az evvel de İngiltere Başbakanı Liz Truss'ın istifa haberi geldi. A Haber muhabiri Alparslan Güven telefon hattımızda.
Vay arkadaş ya, vay arkadaş ya.
Alparslan, kolay gelsin. Yeni gelişme, sıcak gelişme ama beklenmiyor da değildi.
Heh, alo selamünaleyküm Fehmi abi, ne yapıyorsun?
Nedir detaylar bizimle paylaşabileceğin Liz Truss'ın istifası?
Ha bak hele sana ne diyeceğim. Ya haberlere baktın mı az önce televizyona? Ya bu İngiltere Başbakanı Truss mıdır nedir? İstifa etmiş ya la kadın. Ya yemin ediyorum böyle bir rezillik yok Fehmi abi ya. Kadın daha göreve başlayalı kırk dört gün olmuş, istifa ediyor. Ya bir de sözde bunlar büyük devlet olacak, büyük ülke olacak. Neymiş lafa geldiği zaman dünyayı İngiltere yönetiyor. Lan ne senin başbakanın daha iki ay görevde kalamıyor. Sen nasıl dünyayı yöneteceksin? Bak bizimkine bunları örnek almıyorlar mı Fehmi abi bizimkinden ya? Adam yirmi senedir ülkenin ülkenin başı, ülkenin başı hala istifa falan ettiği yok maşallah. Koltuk adamın kıçına yapıştı gayrı Fehmi abi. Adam maşallah hiç ölmeyecekmiş gibi ülkenin her yerine saray yaptırttırıyor kendisine. Onun canı yok mu Fehmi abi ya? Onun gururu yok mu ya? Onun şerefi, haysiyeti yok mu da istifa etmiyor ya? Yani madem başbakan oldun niye istifa ediyorsun değil mi? Madem istifa edeceğim niye başbakan oldun? Haklı mıyım Fehmi abi? Ayrıca başbakan dediğin istifa etmez, istifade eder. Bunlar iş bilmiyorlar Fehmi abi ya. O makamın etinden, sütünden, cinciğinden, her bir şeyinden yedi sülale istifade edecek. Başka türlü ne anlam var bunun değil mi Fehmi abi? Biz reisten böyle gördük. yirmi asırda pardon yirmi seneden beri. Neymiş? İngiltere'de enflasyon son kırk yılın zirvesine çıkıp yüzde dokuz nokta dokuz mu olmuş? Ne olmuş? Lan bırak! Bizim ülkemizde enflasyon yüzde yüz altmış oldu Fehmi abi, yalan mı? Yüzde ya yaprak kıpırdamadı ülkede ya. Ya bu batı ülkeler hakikaten de mal değneği Fehmi abi ya. Adam olmaz bunlar yemin ederim. Başbakanı çıkar ülkede ekonomi kötü gidiyor diye istifa eder. Bakanı çıkar işte ülkedeki mutlu insan oranında düşüş var diye istifa eder. Milletvekili çıkar üç yüz euroluk hediye aldı mı acaba söylentisinden dolayı istifa eder. Ya bunlar tam bir mal ya. Bizim reis ülkenin dibini sıyırdı la dibini. İliğini kuruttu koca ülkenin, bak istifa ediyor mu? Etmiyor. Neden? Çünkü arsız. Yani reis asrın lideri, dünya lideri, güçlü lider adam. Tabii ki istifa etmeyecek. Ya bu arada bir şey diyeceğim Fehmi abi. Ya bu kadının haberini görünce bir an için ya dedim istifa ne demekti la dedim ya kendi kendime. Böyle bir şaş kaldım. Algılayamadım yani Fehmi abi, kafa basmadı o an için. Tabii bizim ülkemizde böyle şeyler olmadığı için şey edemedim Allah'ım. Ondan kaynaklanıyor. Ya zaten bizim ülkemizde istifa diye bir kültür yok. Böyle bir müessese yok Fehmi abi. Bizde affını isteme var. İstifa Batı kültüründe. Batı kültürünün bir geleneği. Tabii Batı her ne kadar kültürünü bize empoze etmeye çalışsa da, dikte etmeye çalışsa da Allah'a şükür hamdolsun biz reis sayesinde ne yapıyoruz? Kültürümüzü muhafaza ediyoruz. Değil mi Fehmi abi?
La tek hörgüçlü deve. Makarnadan başka bir şey kalmamış yine evde.
E ne olmuş kalmadıysa la? Hem makarna bizim milli ve kutsal yiyeceğimiz kadın haddi gibi konuşurken.
Ben anamın evine gidiyorum, ne halin varsa gör.
Kadınlıktan da istifa ediyor. Burgu beyinli mal zombi seni.
La, la nereye gidiyorsun? Ne istifası kadın? Burası Avrupa değil. Yok öyle kafana göre gitmek. Ka- kadın kime diyorum? Şşş. Don't go darling. Where are you going? Kadın. Da darling. Gitti ya la. Vay arkadaş ya. Ama bak hep bunlar Batı'nın etkisi. Hep Batı kültürünün, Avrupa kültürünün etkisi bunlar. Ah ah istifa diye bir şey çıkarttılar başımıza. Bak görüyor musun sonuçlarını? Ah reis ah. Yeteri kadar ağırlığın koymuyorsun ama ülkeye. Biraz daha ağırlığın koy ama reis. Olmuyor böyle ama bak.